Fenerbahçe'de öne çıkan isim Lucien Favre dedik. E, sanki böyle anlaşmaya çok yakınmış gibi görünüyor Fenerbahçe hoca. Şimdi hep e, siz de söylüyorsunuz takıma göre teknik direktör e, uygun bir isim olmalı diye. Sizce Lucien Favre Fenerbahçe için uygun mudur?
Bilemem. Bilemem. Gelsin görelim. Ya niye biliyor musun? Şimdi adam bak. Şimdi e, ne oldu? Chelsea'nin antrenörü. Şimdi el, he, neyse.
Tuso. Tuso. Ne? Tuhol.
Tuchel.
Tuhal. Tuhel.
Yani şimdi elindeki futbolcuların hepsi koşan, mücadele eden değil mi? Bir sistem yapıyor. Dar alanda yirmi metrede oynuyor. Ona göre felsefesi var.
Evet.
Şimdi geldi Fenerbahçe'de Mesut Özil hazır değil. İrfan Can Kahveci bilmem ne Sosa. Ya hangisi koşacak onların yani? Yani onun istediği şeyi, e, tempoyu bulacak. Samuel işte çok süratli ama iki yönlü değil. E, şeyi, temposu yok. E şimdi getirdin adam oraya, futbolcular böyle Allah Allah. Adam ne yapacak? Ya herkes sihirbaz değil antrenörler ya.
Hocam o zaman bu kim gelirse gelsin geçerli.
Tabii geç ama belki bazısında der ki ben işte top yapsın bilmem ne yapsın, top bende kalsın. Felsefe önemli burada. Şimdi milli takımla da ilgili mesela İtalyan milli takımı da aynı. Ne yapıyor? İleride tık basıyor. Ya Beşiktaş da öyle. Beşiktaş'ı gördün mü? Vida'yla ne o, Ailton neyse Wellington hep çalıştırıyorum onu ya Wellington.
Wellington.
Şeyde o mesela santra çizgisinin önünde basıyorlar, daraltıyorlar. Dönen topları hep Beşiktaş alıyor. Mesela iyi yapıyor Sergen Beşiktaş takımı. Şimdi sen böyle yirmi metrede oynarsan İtalya'da öyle oynuyor, şeyde öyle oynuyor. E, Chelsea'de öyle oynuyor, Manchester City'de öyle oynuyor. Ya bakıyorum, seyrediyorum maçları ben, tamam mı? E bir dar alanda oynayacak adamın varsa koşan, mücadele eden falan. Tamam adam ama benim felsefem şimdi mesela biz Galler'le oynayacağız. Tamam mı? Burada bizim oyun sistemimiz uyabilir. Ama İtalya'ya uymaz. İtalya'ya öyle oynarsan yandın yani.
Onu konuşacağız hocam, evet.
Mümkün. Yani neyse. Onun için de bu geldi, bu adam ne yapacak? Bir geldi, Allah selamet versin, kadroya baktı, baktı futbolcuların e, oyun karakterlerine. Bu bana uymadı der. Onun için şimdi
Hocam ama bu bana uymadı diyeceği bir kadrosu mu var Fenerbahçe'nin? Çok geniş bir kadro, çok geniş bir orta saha.
geniş, ya geniş mi? <laughs> Ya geniş kadrodan kasıt ne?
Değil mi?
Geniş.
Enine geniş hocam.
<laughs> Ya vallahi ne güzel söyledin. Şimdi geniş ne? Koşan, mücadele eden bir takım görüntüsü yok. Öyle mi? Şimdi bak Beşiktaş'ı alalım, şampiyon oldu. Cezalı halinde hep tempolu giden, gelen, koşan, mücadele eden. Cezalı da son yetmiş beşe dakikaya kadar. O da ekstra bir adam, ekstra ekstra bir adam. Adama diyemezsin yani. Son on beş dakikaya kadar o da tempolu hepsi. E koşan bir takım, bakıyorsun öbürü gidiyor, gelmiyor. Bir de kalite de olacak bu arada yani. İyice koşacak ama bir de kaliteli adamlar olacak. Onun için şimdi Fenerbahçe'nin geniş kadrosu dediğin zaman şimdi get, geldin. Şimdi orta sahaya bakıyorsun, Sosa var. Gustavo'yu ben direkt oynatırım Ozan'la da işte Fenerbahçe camiası diyeyim oynattırmıyor onu. Yani bunun medyası var, yöneticisi var, taraftarı var. Oynattırmıyorlar onu. Şimdi Sosa, İrfan Can öyle bir temposu var mı?
Mesut.
Mesut, he Mesut oynar ya. Mesut ekstra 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 bir adam ama o eski gücü olduğu zaman yani o o zaman Mesut'la ilgili hiçbir şey söylemem.
Hazırsa oynar.
Mesela Hacı bir tane, bir kişi. Veya Alex. Bu tür adamlar bir tane. Bunlar ama çok ekstra adamlar. Sneijder'i bile saymıyorum. Ki o da Sneijder de müthiş bir adamdı. Bir on numaraydı. Ya artık bana bir on numara Allah aşkına <laughs> hep söylüyorum. Chelsea'den tanıdığım bir tane futbolcu var mı isim? Var mı sen?
Onlar takım. Var da anlıyorum sizi hocam. Onlar takım olarak oynuyorlar.
Ben an, ben bilmiyorum vallahi. Yani bilmiyorum ben. Yani bak onu size de sorarlarsa bilemem biliyor musun?
İyi.
Bir Chelsea'den bir futbolcu ismi.
Yok hocam, sormayız
Yani
Phillips mi?
biraz.
şimdiden söyleyeyim de sormasınlar. Şunu söyleyeyim. Yani koşan mücadele eden bir şey var. Ee, takım var. E şimdi bu antrenörler de elindeki bakacak kadronun şeyine, futbolcu oyun karakterlerine. Ona göre başarılı olur mu olmaz mı? Öyle karar verir. Şimdi adama ya çok iyi veya çok kötü diyemezsin adama. Elindeki malzeme. Şimdi ben bazen biraz fazla uzun şeylere giriyoruz ya, birazcık latife ediyorum. Şimdi diyorum ki bize, bize diyorum bir araba veriyorlar. Bunlar yarış arabaları gibi.
Evet.
Yani bir takımlar.
Hmm.
Bana göre de öyle yani. Arabayı hazırlıyorsun işte. Lastiğini alıyorsun, motorunu, direksiyonu, şunu bunu. Bir araba yapıyorsun yani bu hazırlık şimdiki bu transfer zamanı.
Evet.
Araba ona göre işte motoru falan ona göre yarışa giriyorsun. Tabii de iyi de bir şoför lazım. Şimdi diyorum ki bize bir geçti şimdi şey olmaz. Murat yüz yirmi dört veriyorlar. Frenler tutmuyor. Farlar göstermiyor. Silecekler çalışmıyor. Lastikler kabak. Benzin yok. Gir yarışa diyorlar. Hadi bakalım. Geldi şimdi hoca. Tabii bu kadar abarttık tabii de biraz biz latif olsun <laughs> tabii canım.
Onu soracaktım hocam, acaba gerçekten bu kadar vahim mi durum diye.
Yok canım yani. Tamam da şimdi adam buna benzer gelmiş. Yani öbür takımdaki tecrübeli, kaliteli futbolcularla, tecrübeli diyelim çünkü futbolcular e, darılmasın bize. Benden ben ondan iyiyim der. Keşke öyle dese. Bizim bir eskiden bir abimiz vardı Trabzonlu. Aynaya geçiyormuş. Tamam mı? Böyle benden daha iyisi yok. Ben hep bunu şey yaptım. Ee, e, ya hatta şu Ankara Gücü'nde de oynadı ya.
Kim o hocam? Hatırlamadınız ismini.
Çok meşhur şimdi.
Hüsnü.
Köksal abi ya.
Aa, Köksal Mesci.
Müthiş, ha, ya müthiş bir adam.
Gelmiş geçmiş en büyük topçulardan ama Trabzon'da hiç oynamadı.
Şimdi selam söyleyelim buradan da ama diyormuş ki ya ben de aynaya geç yapacaksın ya benden iyisi yok da diyeceksin ya. Tamam da adam oradan yanından tren gibi geçtiği zaman da <laughs> Köksal abi kastetmiyor ama çok müthiş futbolcu.
Ya hocamın dediği örneğe şöyle katkıda bulunayım. Hocam diyor ya, Murat yüz yirmi dört örneği veriyor. Şey gibi kaputun altına koyuyorsun üç bin motor. Çok güçlü bir motor. Oyuncular grubunu varsay. Fakat lastikleri de numaralar olur. seksen altı T, doksan iki V, yüz S R. Şimdi o motorun altına lastiği sen işte seksen altı T'ye koyarsan yüz yirmiyi geçti mi lastik patlar.
Yani o yüzden büt, büt,
Benzin yoksa
Burada tam olarak neyi eleştiriyorsunuz?
bütünlüklü olmalı.
Oyuncu kalitesini mi, transfer mühendisliğini mi, yoksa gelecek hocayı mı?
Eleştiri
Yoksa yönetimi mi?
transfer mühendisliği dedim mi zaten o kalite ona hepsini oraya giriyor.
çavuş
Hoca da hoca da ona girer transfer. Hani mühendisliği dedi ya.
Tamam, yani burada kalite farkını ortaya çıkartan şey ne?
şöyle ille de eleştirmek için söylemiyor hocam bunu Ezgi. Ee, hoca kim olursa olsun yani Mourinho da gelse bugün Fenerbahçe'nin başına e, oyuncu grubuna bakacak. Oyuncu grubuyla onun kafasındaki oynatmak istediği oyun ne kadar örtüşecek. Ona göre oyuncuları görecek, diyecek ki bana beş altı tane de adam alın. Muhtemelen yeni gelen hoca da isteyecek bunu.
Ama zaten Ali Koç da söylüyor dört beş nokta atışı transfere ihtiyaç var diye.
Çünkü
Bir dakika burada bir dakika Allah aşkına. Şimdi Ali Koç Başkanı ben çok seviyorum. Bir kere bilsinler yani buradan gidip eleştiriyor falan demesinler. Nokta transferi diyorsun. Nokta transferleri yaptı hep. Tisserand, Lemos, Samuel, Samata. Ne daha sayayım yani sen.
İsmail,
Valencia, Thiam,
<laughs> İşte, ya,
İsmail,
Ademi.
Thiam iyi. Thiam'ı ben tutuyorum. Valencia'yı tutuyorum bak şimdi, tamam mı?
Cisse, Valencia iyi canım.
Neyse. Şimdi e hani ne oldu bunu? yedi tane adam saydık. Daha da vardır. Gidenler var. Zankalar bilmem neler gelecekler şimdi sekiz on tane.
kırk yedi kişi varmış kadroda.
kırk yedi oyuncu var hocam şu an kadroda.
İşte yani e ne oldu? Hani şimdi diyorsun ki Ali Koç Başkan nokta transfer yapacak.
Nokta transfer.
Bu nokta değil. Bu iki <laughs>
üç nokta transfer bunlar hocam. Hepsi sorguya muhtaç. üç nokta transferler.
iki ha, bunlar nokta transferde soru işareti. Onun da altında bir nokta var. Ya bir şey daha. Biraz gülelim ya. Bizim bir, bir abimiz vardı.
Gülelim hocam.
Ondan sonra Haydar abi böyle iki üç metre Nişantaşı'nda önüne alay ediyorlar. Dediler ki bu dediler işte Mehmet Hoca'nın katili. Nasıl oldu? Ya dediler ki bu ilkokulda başladı ve hepsinden iri yarı zaten, tamam mı? Gidiyor. Tabii hocaları eskiden beşinci sınıftan sonra tekrar birinci sınıfa gelir ya.
Evet.
Bir bakıyor Haydar gene birinci sınıfta. Beş sene geçemiyor. Haydar oğlum da kavdım hocam diye bir de konuşuyor. Peki diyor kalk bakalım tahtaya diyor. Harf ve en çok sevdiğin harflerden neyi seviyorsun? Rakamlardan neyi seviyorsun diyor. Harflerden bivi seviyorum, rakamlardan ivi seviyorum diyor. Öyle bir yap bakalım diyor. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra şimdi <laughs> biri yazıyor, tamam mı? İ'nin çizgisini yazıyor. Düşünüyor, düşünüyor. Noktayı altına bir koyuyor, adam kalpten gidiyor. <laughs> Tabii şimdi <laughs> iyi yaparken ya var ya hani o aklıma geldi.
Nokta atışı transferi yaparken ne diyorsunuz?
Bak bizimki bir ya
Ya Ali Koç e, bir futbol aklı getirdiğini düşündü kulübün başına ilk geldiğinde. Adam futbol aklından başka her şeymiş yani mahvetti her şeyi. Ali Koç işte şimdi hala onu toparlamaya çalışıyor. Yani çok çok eleştirmek gelmiyor içim. Çünkü E, yapısal olarak doğru bir şey yaptı Ali Bey. Futbolu bilen birini, futbolu bildiğine inandığı birini getirdi. Onu ona kimler inandırmışsa işte onlar <laughs> Fenerbahçe'nin düşmanları demek.
Bir şey söyleyeyim mi? Hep onu söylüyorum. Ben diyecekler ki ya bazıları diyor ya hocam hep aynı şeyleri söylüyor. Ya kardeşim yüz defa söylesen gene anlamıyorlar.
Evet.
Bu danışmanları kim merak ediyorum. Ya bir yönetici arkadaşım da var. Bilmiyoruz. Diyorum ki gene söyleyeyim bak ya hep bıktım ben söylemekten. Bu danışmanlarını dinle diyorum. Ne diyorsa tersini yap ya. Ya vallahi ya olma nasıl bir kim bu danışmanlar? Kime danışıyor?
Tamam ama netice itibariyle Fenerbahçe şampiyonluk parolasıyla bir teknik adamla anlaşacak ve bu teknik adamın da marka, gerçekten kariyerli, ünlü bir isim olmasını bekliyoruz.
Ne?
Şimdi Favre ismi öne çıkıyor dedik. Yani bir şekilde e, o değerlendirmeyi yaptığımız zaman tamam mühendislikten bahsettiniz, yanlış e, transferlerden bahsettiniz ama neticede e, yine iddialı bir şekilde e, sezona girmeyi hedefleyen bir Fenerbahçe var Selahattin Kınalı. Şimdi bu nasıl olacak sizce?
Ama Fenerbahçe zaten her sezona iddialı girer ve her transfer sezonunun şampiyonu olarak çıkar. Bunda garipsenecek bir şey yok. Bu normal. Ama buna rağmen bence Favre ismi e, Fenerbahçe kalibresini tam dolduran bir isim değil gibi geldi bana. Şimdi kariyerine de bakıyoruz. İşte Mönchengladbach ile Borussia Dortmund en e, kariyerli takımları. E, Dortmund'u hani bir nebze ayırabiliriz cami olarak, hedefler olarak e, Fenerbahçe ile aynı tutabiliriz ama orada da çok kalmamış. E, bütün hikayesi bu ve bu hikayenin e, Fenerbahçe'yi taşıyabileceğinden kuşkuluyum ben. Ben daha kariyerli mesela Benitez ismi gelir gelmez ama işte o, o kalibrede, o sınıfta bir hoca düşünüyorum. Hala ben değiştirmiş değilim. Ben hala Ali Bey'in kafasında başka bir isim olduğunu ve Avrupa Şampiyonası sonrası belki oyuncularla birlikte açıklayacağını e, düşünüyorum.
Şampiyonadaki teknik direktörlerden biri mi?
Olabilir, evet. Ve şampiyonadan birkaç oyuncu.
Hmm.
Ben hala onu bekliyorum. Çünkü bu, bu isimler e, Fenerbahçe'nin hedefleriyle e, örtüşen isimler değil, Favre dahil. Özellikle Favre. Ama ha şöyle bir şey olur. İşte Nagelsmann gibi bir adam, genç bir adam, öyle bir adam alıp getirir. Onu anlarım. Kabul ama o düzeyde de değil Favre. Oyunculuk kariyeri de ille de oyunculuk kariyeri iyi olacak diye bir şey kıssas kriteri yok tabii yani. Mourinho'nun da vasat bir stoper olduğunu biliyoruz. Yani çok iyi bir oyuncu değildi. İlle de öyle bir şey ummuyoruz ama yani öyle bir beklenti yaratıldı ki Sayın Başkan'ın açıklamalarıyla işte Portekiz ya da Alman ekolünden biri.
Ekolü.
Ee, hani tamam kağıt üzerinde tutuyor ama e, yarattığı imaj, verdiği enerji sanki bana göre Fenerbahçe için yetersiz gibi duruyor. Ha yanıltabilir mi bizi? Tabii ki yanıltabilir. Ama son yedi sekiz yılındaki Fenerbahçe'nin yönetişim biçimi e, bu sefer de bu kez de doğru bir adım atılacağı duygusunu vermiyor bana.
O yüzden Favre, bunun Ali Koç'un da farkında olduğunu düşünüyorum. Şimdi o aklın, o birikimin farkında olması gerekiyor bundan. O yüzden diyorum ben Avrupa Şampiyonası sonuna kadar ya da işte yarısına kadar elenen takımlar olur şu bu. Beklemek gerektiğini düşünüyorum. Yani Favre'ın da Fenerbahçe'nin teknik direktörü olma ihtimalini e, zannedildiği kadar güçlü görmüyorum ben.
Şimdi gelen